Herkese merhaba tekrar. Az önce beş sevgi dili ile alakalı bir video yapmıştım. Devamıyla alakalı söz vermiştim. Şimdi bir on dakikam var. Bunu değerlendirmek istedim. Aa, ikinci sevgi dillerinden kaliteli zamandan bahsetmek istiyorum. Vakti vakit olursa belki diğerlerinden de biraz bahsedeceğim. Kaliteli zaman çok önemli. Hayatımızda her şeyi biz kaliteli yapmamız lazım. Tabii ki sevdiklerimizle geçirdiğimiz zaman da çok önemli. Özellikle iş yoğunluğu, okul stresi, başka şeyler, günlük, haftalık, aylık, sezonluk, işte mevsimlik rutinlerimizin olmasını tavsiye ediyorum. Yani mesela günlük beraber yemek yemek, yemek esnasında konuşmak, birlikte bir yürüyüş, aile fertleri, sevdiklerimiz, arkadaşlarımız, iş arkadaşlarımız, etrafımızdaki sevdiklerimizle günlük, haftalık bir rutin, işte haftanın belli günü belli bir saatte belli bir iş, bir şeyleri beraber yapmak. Ve bu kaliteli zamanlarda özellikle zamanın tadını çıkartmak. Yani geçmişte değil veya gelecekte değil de o esnada, o zamanda olabilmek çok mühim. Bu şu demek değil, geçmiş hiç konuşulmayacak mı sevdiklerimizle veya gelecek hiç konuşulmayacak. Konuşulacak illaki ama kaliteli bir şekilde. Belki bir sonraki videoda şeyden bahsedebiliriz. Judging language dediğimiz yargılayan dil, yargılayıcı dil nedir? Ve konuşmalarımızda, görüşmelerimizde biz neden bu dili asla kullanmamalıyız? Belki bir sonraki videoda bundan bahsedebilirim. Ee, şimdi sevgi dillerini bitire, bitirelim o zaman. Ee, kaliteli zaman o anın tadını çıkartılarak olur. O anın çıkar. Bir eş, dostla, sevdiklerimizle bir konu eğer konuşulacaksa, tartışılacaksa belki onu o kaliteli zamanda değil de onun gününü, saatini belirleyerek yapılabilir. Şu meseleyi konuşalım. Şu meseleyi bir enine göre, enine sonuna göre bir bakalım, tartışalım. Bir sonuca bağlayalım gibi o konu üzerinde konuşmak lazım. Ama üç günlük biz mesela şu an Halifax'a bir saat mesafede Berwick Family Camp'ına geldik. Üç gün burada kalacağız. Pazartesi resmi tatil burada. Havada on derece. Halifax'tan herkese selamlar. Halifax Berwick'ten herkese selamlar. Yani bu mesela bu üç günde bu kampın tadı çıkartılırken bir problem, bir sıkıntı, konuşmak yerine sadece kampı belki değerlendirmek daha mantıklı. Yani bu benim acizane tavsiyem. Herkese, hepimize, ilk başta kendi kendime. Diğer dillerden de kısaca bahsedeyim. Sevgi dillerini bitirmiş olalım. Yani kişiden kişiye değişebilir. Tabii çocuklar bile birbiriyle aynı olmayabilir. Kediler, hayvanlar bile kimisi okşanmaktan, bunlarla oynamaktan sevinir ki bazısı hoşlanır, bazısı hoşlanmaz. Sevgi dilinde fiziksel temas da önemlidir. Sizin ne istediğiniz değil de karşı tarafın ne istediği de önemlidir. Ama karşı tarafta sizin ne istediğinize göre de bakması. Yani empati iki taraflı olması lazım. İki taraf açık olması lazım. Ama bu bir ihtiyaçtır yani. Ee, herkes bu dili give, verme ve alma noktasında bütün dilleri, yani kaliteli zaman, hediye verme, words of affirmation, takdir sözleri, yardımlaşma, yani bunlar vermek ve almak şeklinde herkes elinden geleni yapması gerekiyor etrafındakilere. Yani şu olmaz, ben hediye vermekten nefret ediyorum, o yüzden vermem değil. Ya zaten vermekten nefret ettiğin için vermen lazım. Yani öyle öyle gelişebilirsin. Yani öyle öyle onun tadına varır. Hiçbir şey kolay değildir yani. İki tane, üç tane şınav çekmemiş bir insan, beş tane şınav çekmemiş on. İlk şınav çok zor gelir, iyi, nefret edebilir ama ona ısrarla devam ederse altı ay sonra yüz şınav çeker hale gelebilir o insan. Onun gibi yani başta nefse zor gelebilir, başta zorlanabilir, kaslar acıyabilir. Aynen işte insanın o belki manevi kasları da, hisleri, kasları, düşünceleri, bunlar da acı çekebilir başta. Ama zorlaya zorlaya bunların hepsi olur. Vakit olursa diğer sevgi dillerine belki ileriki zamanlarda da değinebilirim. Fakat bir sonraki videoda galiba judging language dediğimiz yargılama dilini konuşalım. Vaktim de dolmak üzere. Şu an bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Görüşmek üzere herkese. Tekrar çok çok selamlar. Halifax, Kanada'dan.